Evet arkadaşlar, BabaKızFutbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Sivasspor maçını izleyeceğiz. Geçen hafta bir ufak bir rahatsızlığım vardı arkadaşlar. Yani zar zor mesela Fenerbahçe maçını çekmiştim. Bugün şükür iyiyiz, daha iyiyiz. Yani bugün Sivasspor Galatasaray maçını izleyeceğim. Yani ben Galatasaray arkadaşlar aldı gidiyor. Yani bundan sonra puan kaybetmesi zor gibi görünüyor. İmkansız değil ama zor. Geçen Eyüp maçı neydi öyle? Hani ben böyle yarım izledim arkadaşlar. Çok başım ağrıyordu. Yani 3. golde falan kapattım yani. <laughs> Gittim uyumaya. <laughs> Ama yani bugün bence güzel bir maç izleyeceğiz ama Galatasaray'da yani cidden formunu aldı gidiyor. Yani 2-3 haftadır hakikaten yani biz şampiyon olmak istiyoruz dercesine de oynuyor. Ya bakalım bir Fenerbahçeli olarak puanlar kaybetmesini çok istiyorum. Bakalım ya, ama dediğim gibi Galatasaray şampiyon olmak istiyorum oyunu oynuyor. Ya bakalım iyi olan kazansın. Hakem hataları da damga vurmasın. Ben bunu her zaman söylüyorum.
Harika bir top gönderdi Eren ceza sahasına Osimhen, Ali Şaşal'la dönen top gol!
Ya abi ya.
Torreira!
Adamlar
Yine Torreira!
Torreira ya golcü çıktı, kaç haftadır atıyor ya.
Yine Torreira! İçindeki golcüyü bir kez daha çıkartıyor sahaya.
Vallahi ya. Ali Şaşal da çok iyi tuttu da işte.
Yine Lucas Torreira! Llorente Torreira'nın gol sevinci. Şimdi orta ceza sahasını Morata bıraktı. Atak devam etti. Şut! Direkten döndü Osimhen gol!
14. dakikada 2-0 oldu.
Victor Osimhen! Osimhen'in rekor akşamı Rams Park'ta.
Galatasaray rekora şeye gider yani arkadaşlar.
yani. Bir Beşiktaş.
Adamlar aldı gazı ya. Vallahi 4-5 atarlar abi Sivas'a da.
Çevirdi Torreira.
Abi gelemiyor bile yani Sivas.
Lemina. Şalay. Rodriguez önünde.
Ama yani arkadaşlar yani kimse kusura bakmasın ama şampiyonluğa giden bir takım böyle oynar abi.
Gönderdiği yerde Yunus var. Yunus'tan dokunuş Osimhen bıraktı. Barış Alper arkasına gitti. Barış Alper baskıyı yaptı, topu aldı. Barış Alper şut, gol!
Üf.
Allah.
Barış Alper Yılmaz cezadan döndü.
Altılarlar, yedilerler ya.
Rams Park'ta topu kazandı. Golle döndü.
E karşı takım hiç oynamadı.
Barış Alper Yılmaz kulübeye koşuyor.
Bitti. <laughs> Karşı takım hiç oynamadı ki diyor.
Taraftara koşuyor. Golün coşkusunu yaşıyor.
Bitirdiler abi Sivas'ı. 20-20 dakikada bitirdiler Galatasaray Sivas'ı.
Şalay ceza sahasına gönderdi. Sekti. Osimhen gol!
Osimhen.
Aha Allah belanı versin.
Victor Osimhen!
30 dakikada 4 gol.
30 dakikada 4 gol ya.
Diyor ki
4-0. Bu kez Jardel'in rekora doğru adım adım ilerliyor Rams Park'ta.
Osimhen attı yine. Şu kara çocuk. Vallahi
yazık.
Victor Osimhen.
Galatasaray
Üzüldüm Sivasspor'a.
yani üzülmek.
Çaprazda Manay gitti. Rey Manaj gol! Rey Manaj!
İlk yarıdaki olan gollere bak. Sivas gol attı.
Çok özel bir gol attı Manaj.
Çaprazdan dar açıdan sert vurdu.
Bence o da yanlışlıkla attı.
4-1 oldu maç.
<laughs>
<laughs> Ayça diyor ki bence o da yanlışlıkla attı diyor.
Deplasmanda İstanbul'da Sivassporlar çeviriyor. Rams Park'ta 5 gol var maçta.
Artık gururuna yediremedi çocuğu.
Çok klas gol.
Şeref golü attı. Ama ne maç oluyor ha, çok yani gol, bol gollü oluyor.
Ama el temas. Hmm.
Rey Manaj.
Alsınlar ya. Ben üzüldüm
Ya keşke böyle bir
4-1.
Sivasspor'a valla.
Sağ tarafta bu kez
yani tek yararımız bol gollü bir maç izliyoruz.
Galatasaray kullanacak.
<laughs>
Lemina. Yunus aldı soluna.
Bomboş oldu.
Yunus Akgün Osimhen'e doğru gönderdi.
Gol.
Osimhen Ali Şaşal Vural son anda ayağıyla.
Ali Şaşal durdu durdu 4 tane yedi ama onu da güzel kurtardı arkadaşlar.
Ali Şaşal. Hat-trick şans.
Arkadaşlar ilk yarı birazdan bitecek. Kapatayım ilk. Yani ilk yarı ne desek abi, bol gollü oldu.
Galatasaray 4, Sivasspor 1.
Galatasaray iyi oynuyor. Kaç haftadır iyi oynuyor. Rüzgar arkasına aldı.
İşte tribünlerdeki Galatasaraylılar.
Osimhen gibi bir faktör de var açıkçası.
Eren Aktürkoğlu'nun güzel hareketleri topu bıraktı.
Yani dediğim gibi zaten hani şampiyonluğu ben Galatasaray Fenerbahçe maçında zaten hani bitmişti benim için.
Osimhen baskısı var. Sol dönemde tribünlerde.
Ama yani şampiyon olmak isteyen takım da böyle oynar.
Sağlık kenara değişiklik gibi.
Yani böyle istekli, böyle arzulu, yırtıcı oynaman lazım.
Emkan devam edemeyecek.
Bak Anadolu Kulübü normal derbi dinlemeden tak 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 alıyor.
Galatasaray değişiklik inşallah bu şekilde.
Ya bu sene kim şampiyon olsaydı zaten hak etmiş olacaktı benim gözümde.
Osimhen yerden geçecek Sivasspor'da. İlk yarıda bırakan olan Osimhen bu oyuncuken Galatasaray'da da Eren
Yani büyük ihtimal Galatasaray üst üste 3. defa şampiyonluğunda gidiyor.
geçmişti. Fenerbahçe gelmişti.
Ya bu da büyük bir başarı yani açıkçası. Bakalım ikinci yarı ne olacak? Gol goller bence ikinci yarıda izleriz gibime geliyor. Yani tek artısı, çok üzülerek de söylesem, bol gollü bir maç izlememiz oldu. Yani onun haricinde yani Sivas bence düşer gibime de geliyor.
Şu anda Sivasspor'da hareketlilik yok. Suyun akmasını bekleyecekler geliyor.
Yani çok sakatlıkları da var. Bakalım ne olacak ya. İkinci yarı görüşmek üzere.
Yerleşmesi ama.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı başlayacak birazdan. Yani ilk yarı ne izledik öyle yani, Galatasaray geldi her yerden.
Yeniden karşınızdayız değerli izleyenler. İlk yarı 4 golü düşündü Galatasaray'ın.
Yani 4 tane de güzel gol attı bence.
Takımlar sahaya geliyor.
Manaj'ın Rey Manaj'ın da bir golü var.
Sivasspor'da değişiklikler olacak.
Yani bol gollü bir maç izledik ilk yarı.
Ayağa kalkan durumu vardı Emkan.
İkinci yarı bakalım ne olacak. Yani Galatasaray biraz geri çekildi, golü buldu zaten.
Bekir ve Osayi'yi göremiyorum şu anda.
Geri çekilip oynarsa onun zararı ne olur? Böyle tak tak gitsin. Bence 4-5 tane de atar yani.
Marek Hischer
Bakalım ne olacak ya.
oyuna girecek. Anta topu aldı Koita. Kontra gidiyor.
Ne güzel bitirdi yani.
Koita etkili geldi. Çalımlarla geldi. Koita! Dışarıya. İkinci bir pas geldi Şalay'e. Şalay ceza sahasına gönderdi. Osimhen gol!
Hat-trick yaptı.
Osimhen geldi. Hat-trick geldi.
Abi Osimhen olan kazanıyor işte ya.
İkinci yarının başında Galatasaray golü buldu. 5-1. Galatasaray formasıyla Trendyol Süper Lig'de.
Çok rahat geldi ve çok rahat attılar yani. Offside gibi geldi bana ama bakalım.
Evet, dedim ya biraz yani offside'a benziyordu.
Offside kararı var. Offside kararı var. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı.
Arkadaşlar offside bilen kız.
VAR'dan gelen iletişim sonrasında Ozan Ergün offside kararı Emre Kılıç'la oyun devam edecek.
<laughs> Offside ile ilgili bir anım var benim. Bir gün lisedeyiz. Tabii ben futbolu Fenerbahçe'den dolayı yani normalde hani video çekiyoruz diye izlemiyorum.
Ağlara giden top gol değeri kazanmadı.
Küçüklüğümden beri izliyorum.
4-1'den maç devam edecek. İkinci yarıda pozisyonlarla başladı.
Lisede de beden öğretmeni dışarı çıkartacak bizi.
Ağlara giden gol değeri kazanmayan bir
Dedi ki kızlardan biri dedi offside'ın ne olduğunu söyleyebilirse dedi ben sizi çıkartacağım dedi.
top daha işte o pozisyonda bu VAR'dan gelen görüntü VAR'a offside kararı.
O anda bütün gözler arkadaşlar full bana odaklı.
Ali Şaşal tedavisi devam ediyor. Sağlık ekibi oyun alanında devam edebilecek gibi görünüyor şu anda.
<laughs> Başka bir ihtimal yok yani, başka bir kız çıkarma ismi yok. Direkt bana döndüler.
Osimhen'in üzüntüsü.
Hemen anlattım ve o gün beden dersine dışarı çıkmıştık. <laughs> Yani arkadaşlar çok da hani maç için ben sene sonunda bir Fenerbahçe analizi yapacağım.
Maçın başından ilk yarının son bölümüne kadar pozisyonlarla geçen yoğun bir ilk yarı.
Bir söyleyeceğim ama Galatasaray'da yani adamlar bu haftaları kayıpsız geçiriyor. Yani çok da rahat oynuyorlar. 5 puan fark öndeler.
İkinci yarıda giriş yine pozisyonlarla.
<clears throat> Onun rahatlığını da hissediyorlar.
Önce Koita gole yaklaştı Sivasspor'da.
Yani şimdi 3 puan fark olsa, 2 puan fark olsa anlatabiliyor muyum?
Hemen sonra ilk kafa vuruşunu topu aldı gitti.
Daha da bence şey oynayacaklar. Kapalı oynayabilirler.
Ardından Osimhen'in ağlara gönderdiği top offside kararı.
Ama biz adamlara o şansı da vermiyoruz. Gidiyoruz saçma sapan yerlerde puan kaybediyoruz. Herifler de geliyor o rahatlıkla çatır çutur oynuyorlar. Bu kadar basit yani. İkinci yarı o kadar sıkıcıydı ki arkadaşlar yani.
Kaan.
İlk yarı goller oldu, ikinci yarı olmadı. Aslında tahmin ettim de böyle olacağını.
Kaan. Koita kaleye baktı. Hode Koita yerden bıraktı Pritchard'a. Alex Pritchard yatarak müdahale Koita. Koita gol! Bayrak havada. Bayrak havada. Pavel Maret ve Ogün Kamacı.
Ne inceliyorlar ben onu anlamadım.
Tam serbest vuruşu verir. Golü verdi.
Aa, golü verdi.
Karşılaşmanın hakemi Ozan Ergün şu anda santrayı gösterdi ama bekliyoruz.
Ya işte bizim lig bu kadar.
Karar.
Ya kalite.
Ozan Ergün geliyor.
Yani şu kararlar silsilesi yani sadece bizim ligde görülecek şeyler.
VAR monitörünün başına geliyor.
Ya çok isterim inanın ligimiz çok iyi olsun ama çok zor ya yani.
Belki de son dönemdeki en ilginç biliyorsunuz kararlar verilirken noktalarda.
Yazık. Ya golü niye verdiniz? Golü niye aldınız?
Topun da işte yaşananlar arka arkaya bir aksiyon içerisinde hem kenarda yardımcının bayrağı, serbest
Ne yapıyorlar? Ben hiç anlamadım yani. Ben anlamadım, aklım Allah Allah bullak oldu. <laughs> Ben böyle şey görmedim ya.
offside gol mü, serbest vuruş mu?
Direkt vuruş mu? Hangisi kullanılacak derken faul kararı geldi. Alex Fischer'ın Mertens'e faul yaptığı karar ortaya çıktı. Bir sarı kartta Sivasspor yedek kulübesine geldi.
Ya arkadaşlar 4-1 gol olur olmaz yani şey yani böyle.
Ve Alvaro bekleyişin ardından yeniden oyuna dönüyoruz. Artı 5.
Yani çok enteresan yani şu an bile, tamam mı, bizim ligimizin bir tık kalitesini gösteriyor.
Berkan. Berkan'dan Yunus'a pas.
Yazık ya yani ya çok iyi olsun ligimiz, çok isterim ama belli ya.
Yunus Akgün. Yeniden Berkan.
Yani şampiyon oluyorsun, yayın gelirin yok.
Yunus. Şalay.
Yani hakem maça damga vuruyor.
Skor 4-1.
Çok ilginç yani. Zaten 5 dakika verdi. Maç da böyle biter hani. Gol olsa da kusura bakmayın yani kapatacağım.
Abdülkerim. Pasla hata Barış Jakobs dokunamadı Abdülkerim Kayta'ya.
Çünkü anlamadım. İkinci yarı zaten sıkıcıydı. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Yunus'a bıraktı.
Valla Galatasaray tam gaz gidiyor.
İsmail Jakobs. Barış Alper.
Zaten şampiyonlar yani %99 belli.
Abdülkerim. Emrah Başsan prese geldi Kaan Ayhan.
Yarın da bizim derbi maçımız var.
Kaan.
Ya ben haftanın bu şeyin 3-4 maçın 4-5 haftanın geçmesini bekliyorum.
Şalay.
Ondan sonra zaten konuşacağım hem bizim yönetimimizle ilgili. Ya böyle ufak bir anekdot geçmiştim ama sağlam konuşacağım yani.
Yunus.
Yani Galatasaray'da adım adım şampiyonluğa yürüyor.
Kaan ceza sahasında. Livakovic karşıladı Morata'ya gelmeden.
Bence iyi oynadılar. İkinci yarıda rolantiye aldılar maçı. O yüzden bir tık sıkıcı oldu maç yani.
Şalay. Yunus.
Çünkü Sivas'ta hiçbir şey yok.
İsmail Jakobs. Alvaro Morata.
Yani deminki hakem şeyi beni güldürdü açıkçası.
Morata.
Yani elit yabancı hakem.
Morata şimdi orta Livakovic.
Yani yapamıyorsanız bütün şey veremeyiz diyorsanız 3 büyük takıma elit yabancı hakem getireceksiniz. Yoksa Galatasaray'da maç sonucunda konuşur, Beşiktaş'ta konuşur yeri gelir, Fenerbahçe'de konuşur, Trabzon'da konuşur.
Berkan. Bartuş verdi. Mertens bıraktı Morata'ya.
Çünkü bariz hatalar yapılıyor yani.
Morata son çizgi.
Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Hücum devam ediyor Galatasaray'da.